Herkese düğün evinden merhabalar arkadaşlar. <laughs> Yerinden sakın kıpırdama.
Ayarladım işte.
Musa oradaki ışığı engelliyor. Kanalıma
Şöyle yaptım mı bozuluyor.
ışık bozuluyor. Bak yine geziyor. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Bizler çok iyiyiz. Aslında biz pazartesi günü başladık. Bugün günlerden çarşamba toplanmaya başladık. Bu arada yarın Allah izin verirse kınamız var. Normalde vloguma yarın başlamak istiyordum. Ama dedim ki hadi bugünden başlayalım. Aslında Musa'nın biraz şeyiyle oldu. <laughs> Hadi başla başla başlarsan çekersin bir şekilde diye. Çünkü yarın gerçekten Ahmet Aslan'la neler yapacağım, nasıl yapacağım bilmiyorum ama bakalım.
Şimdi bile çayı elledi.
Şimdi bile evet bir anda çayı elledi, çay döküldü.
Bir de bardakları elleme, tamam mı oğlum?
O yüzden vlogu yarım kesip tekrardan devam ettim. Öyle kalabalığız biz. Telaşlarımız başladı, yemeğimizi yedik hep birlikte. Ee, akrabalarımız burada, işte herkes burada. Şimdi çay merasimi. Afiyet olsun. Işıkları Musa başıma bela ettiği için buraya. <laughs> Musa yaptı buradaki tüm gördüğünüz ışıkları. O yüzden engellememiz gereken kişi de Musa.
Tamam işte bak bozulmasın diye.
Teşekkür ederiz. Bu arada hem aptalası hem enişte bir sürü görevi var bu düğünde.
Kafam da büyük ya biraz.
Allah yardımcısı olsun.
Ne ne diyor? Kafam da büyük ya, kapatıyorum burayı.
Yok canım, estağfurullah. Hizmette asla sınırımız yok.
Boşalmadık abla bunu.
<laughs> Ne yapmadık?
Bak.
Boşalmadık.
<laughs> Vallahi enişte dediğim böyle olur.
Tepsi gibi bir şey var mı?
Meyve servisi yapıyor. Damat bey hoş geldiniz.
Musa, Musa Şenkal.
Ya karpuz getirdim, kavun getirdim. Yani tatlı matlı getirdim. Ne yapayım artık? Daha ne yapayım?
Ya gerisi yalan, yalan söylüyor.
Tatlı mı? Tatlı mı?
Bir evin bir eniştesini mecburen yapacağım.
Diyorsun. Sen de öyle oluyorsun ama.
Lan sen, senin için yapıyorum ha, senin için bunu.
Aykut sen de öyle oluyorsun.
Evet, bunu senin için yapıyorum.
Yok gerçi ben Musa abiyle artık küstüm.
Ah Mete, ne zamandır yoktun vloglarımda.
Evin, evin küçüğün erkeği geldi.
Ellerinize sağlık. Valla Mete şöyle açıyor tabakları, Musa doğruyor, servis ediyorum ben de.
Arda Mete yiyor.
Telif yok ama.
Kömürde tava de.
<laughs> Günaydınlar herkese. Vallahi kömürde tava. Ben dedim ki yemek nerede, nasıl göreceğiz? Yemek içinde, şurada altta, alttan kömür, üstten kömür. Böyle dinlenerek pişecek. Güzel bir yemek olacak bence. Sadece e, kuyruk yağı attılar. Muhtemelen ben yiyemeyeceğim. <laughs> Çok aram yok ama zaten kuaföre gideceğim.
Güzel oldu. Ellerinize sağlık Betül teyze. Sağ olsun yemekleri Betül teyze yapıyor komşumuz. Bu düğünde de böyle. Şimdi size diğer tarafı da göstereceğim. Size de kolay gelsin. Burada da cacık hazırlanıyor arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Ekstra ne var başka teyze?
Menüde cacık, güveç, he, güveç tava değil.
Cacık, tava, pilav. Ha, güveç işte. Hmm.
Güveç, pilav.
Güzel olur. Vallahi hazırlanıyor. Ben böyle ortada getir götür işlerine bakıyorum şimdilik. Toplamda sekiz kere daha yukarı inip çıktım şimdiden. <laughs> Sayıyorum bakalım.
Tamam tamam.
Bugün yemek aşamasında yoksunuz Sayın Evnal.
Böyle basit yemeklere ben şey
<laughs> Betül teyze, Betül teyze çok bozulur bak buna. <laughs> Mis gibi kokular geliyordu. Bir baktım ki yemek pişmiş. Ellerine sağlık Betül teyze, vallahi nefis görünüyor.
Güle güle yensin canım inşallah.
Amin inşallah.
Kıymetli komşunun düğün yemeği.
Allah razı olsun. Vallahi çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet şifa olsun.
Burada da teyzem pilavı mı yapıyor?
Hayırlı uğurlu olsun. Bulgur pilavının şehriyesini kavuruyoruz.
Sağ olasın. Vallahi çok güzel olmuş.
Aykut'un düğününü.
Öyle bir koku yayılmış ki ortalığa, nefis. Acıktım.
Mis.
<laughs> Vallahi.
Al.
Vallahi çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Burada ne var? Oy, sıcak.
Su elin yanar. Su.
Ha, sıcak su mu?
Su su. Tamam canım tamam.
Vallahi güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Kuaföre geldim ama sorun bir nasıl geldim gerçekten. O kadar çok yoruldum ki anlatamam. Hatta böyle tipimden de belli. Neyse toparlayacağız. Şimdi kendime geleceğim. Önce bir ojelerimi sürdüreceğim. Sonra Elif burada zaten. Elif'in makyajı yapılacak. Daha sonra benim makyajım yapacak. Ondan sonra yavaş yavaş artık hazırlanmaya başlayacağım. Beni Hanife ablam bıraktı. Gelirken de Mustafa Ali'ye şalvar aldık. Onun şalvar işini aradan çıkarttık. Ahmet Aslan'ın hazır. Yarın oğullarımız şalvar giyecek inşallah. Bakalım. Makyajım tamam. Ben çok beğendim. Çok içime sindi. Sadece rujda biraz kararsız kaldım. Çok mu pembe diye ama böyle zamanla gidecek saatlerimiz şu anda dört buçuk. Ben daha saçımı yaptırmaya farklı bir kuaföre geçeceğim. Burada makyajım yapıldı. Sefa'nın orada da saçım toplanacak. Şu anda Elif, annem oraya gittiler zaten. Ben de arabanın gelmesini bekliyorum. Bu arada Ahmet Aslan da duruyormuş. Çok şükür, gerçekten içim çok rahat etti o yüzden. Yani rahat edemiyordum bir türlü, durmaz, ağlar anne falan der diye. O yüzden gidip saçımı da toplattıracağım. Biz şimdi saçıma başladık. Direkt toplayacağız mı Sefa? Direkt toplayacak mısın?
Elbisen nerede?
He?
Elbise burada mı gelecek?
İçeride. Ha, burada giyineceğim.
O zaman şey yapalım.
Giyinmeyeyim ya, çok erken daha.
Rahat yiyor musun? Alttan.
Evet, rahat rahat aynen. Rahat giyerim herhalde.
Alttan mı giyiyor?
Ha, alttan giyiliyor.
Tamam.
Ahmet Aslan'ı da hazırlayacağım çünkü ben o buraya gelecek, burada giydireceğim ben onun damatlığını. Böyle papyonlu, kırmızı papyonlu, şortlu bir damatlık aldım. Şansımıza hava biraz kötü ama dışarıda inşallah sıkıntı olmaz, bakalım. Şimdi istediğim topuzu yapmaya çalışacağız. Saçlarım da hazır. İstediğim gibi oldu gerçekten. Hatta şuradan bir tane çıkmış mı? Aynen şuradan çıkmış. Onu tekrardan e, taktırırım tokayla. Saçlarım istediğim gibi oldu. Gösterdiğim modelin aynısını yaptı Sefa sağ olsun. Aslancık geldi. Ahmet Aslan. Ne yapıyorsun? <laughs> Musa getirdi. Şimdi o gidip hazırlanacak. O arada ben Ahmet Aslan'ı giydiririm. Kendim giyinirim. Biz de hazır olmuş oluruz. Bu arada gelin hanımımız burada. Anne. <laughs> Annem de hazır. Annem de çok güzel oldu gerçekten. Çok beğendim. Elbisesi de ışıl ışıl oldu.
Abi bak.
Ahmet Aslan.
Çok güzel olmuş aşkım benim.
Selamünaleyküm.
Bizimkilerin şıklığı. <laughs> Gelinimizin güzelliği.
Hadi gel şişeler.
Allah Allah.
Kayınçom hayırlı olsun.
<laughs> Amin inşallah. <laughs>
Size küçük bir hediyemiz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Emine uçma, dikkat et. Uçma, dikkat et.
Yok canım.
<laughs>
Allah Allah! Hey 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 hey! Allah
Açacak ve Çankal ailelerinin bu mutlu gününe cümleten hoş geldiniz. Nikah akdine geçmeden önce usulen çiftçimizden ve şahin şahitlerden isimlerini rica edeceğim. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Elif açacak.
Teşekkür ediyorum damat bey.
Aykut Çankal.
Teşekkür ediyorum şahitlerimiz.
Emre Açacak. Musa Evnal.
Sizlere de teşekkür ediyorum. Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmek için beyan etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmenize engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bir kez de değerli misafirler, sayın şahitler ve bizlerin huzurunda bu isteğinizi sözlü olarak beyan etmenizi istiyorum. Sayın Elif Açacak hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle Aykut Çankal beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet, söylüyorum evet, istiyorum evet, seviyorum aşığım sana evet, söylüyorum evet, istiyorum evet,
Teşekkür ediyorum. Sayın Aykut Çankal beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle Elif Açacak hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan
Teşekkür ediyorum. Sayın şahitler, çiftimizin beyanlarını duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Sizlere de teşekkür ediyorum. Ben de belediye başkanımızın ve yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Damat Bey. Damat Bey, bakar mısınız? Gelin. Damat Bey buradayız.
Elif ayağına bas Elif.
Gelin hanım.
Elif ayağına bas.
Biz görmüyoruz ama. Gelin hanım ayağınızı. Gelini biraz kaldırın.
Bana gönül bağlama. Hele yandım yandım yandım. Hele seni. Ben de kandım kandım kandım. İbrahim Doğan da bekliyoruz. Haydi bakalım. Hele hele yandım yandım yandım. Hele seni. Ben de yandım yandım yandım. Çifte telli harikasınız. Hey hey. Abo.
Evet, evet, alkışlarımız sevgili. Evet, hediyesi geldi. Hanım elini açtı efendim. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Yandı mı kınalarımız efendim? Şöyle ben göremiyorum.
Nerede kaynana? Kardeşim elini açmıyor.
Evet, damat bey de elini açmam dedi. Aykut kardeşim. O da hediyesini bekler. Şöyle bekliyoruz gelin hanımın yakınlarını.
Pardon. Abi çocuğu al sana zahmet.
Evet, kınamız yandı. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin. Yandı mı damat beyin kınası? Bekliyorum ben. Evet, bir alkış şöyle kuvvetli. Gelin hanımın duanı açarken damat beye bir alkış istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum. Şöyle yürekten bir alkış.
Düğünü bitirdik. Kınayı daha doğrusu bitirdik. Şimdi bahçeye geldik. Yemekler yeniyor. Bizim eve geldik. Gelin hanım. Gelin hanım pert. <laughs> Gelin hanım yoruldu. Turşu yiyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz o turşudan yiyip kuaföre gittik. Şaka gibi. Çok lezzetli olmuş değil mi? Ben de çok beğendim. Yemek de çok lezzetli. Gerçekten böyle hep birlikte yemek yiyoruz. <laughs> Selam. Ben de aynı moddayım ama. <laughs> Ben de aynı moddayım. Terlikleri giydik. Sayın enişte, nasılsınız?
Gel gel.
Bir şey söyleyeceğim. Polis geldi. Ben tam arabadan indim. Davul çalıyordu. Davulcuya dedim ki vur davula.
Araba girmeden polis girdi.
Polis geldi. Vallahi şikayet etmişler.
Sağ olsun komşularımız daha bismillah girmeden.
Ben şimdi ama ne yapacağım biliyor musun?
Ayıp yani böyle şeyler ayıp.
O davulcuları geri arayıp getirttireceğim inşallah.
Ayıp yani. Komşuculuk çok önemli bir şey.
Değil mi?
Evet.
Afiyet olsun, afiyet olsun gençler. Darısı sizlere olsun. Ha?
Dedim bana sabah dedim ya.
Mete yaklaşık bir dört beş gün bizde kalmayı düşünüyor herhalde. Bavulla gelmiş. Bir şey söyleyeceğim. Bundan benim de vardı.
Bende de var.
Neden bana vermediler?
Üç takım var arabada.
Plaka mı?
He bende.
Ben sürprizimi pazar günü yapacağım. Şok olacaksınız.
Hadi bana. Musa abi.
Hadi bakayım.
En büyük sürpriz senin kocan abla.
Neden? Neden öyle dedin?
Mükemmel bir adam. Şuna baksana, gidişe bak asalet.
Dünyaya gelebilecek en güzel enişteyi getirdim bak size.
Bence de öyle demiyor.
Bu arada bu grubun hiç bacısı yok. Ben tek kızım. <laughs> Aldık aldık var anne. Annemin kombini.
Bu nasıl bir görüntü oldu?
<laughs> Düğünlerin aranan yüzü. <laughs> Allah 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 Allah.
Oo, baklava.
Maşallah diyeyim.
Yok Ezgi'cim.
Yok daha Ezgi'cim.
<laughs> Ben düşünüyorum var.
Verme verme var orada. Şaka yapıyoruz.
Dur aldım dur.
Dayı?
Aslan eniştem ellerine besliyor
Dayım çok acıkmış ya.
Ya hiç ya ben odun ateşinde çok güzel pişti var ya.
Vallahi dayım çok acıkmış.
On numara oldu evet.
Bu değil mi? Bu mükemmel pişti ve ben bunu çektim arkadaşlar vlog. Vlogun başında var zaten. Neyse gideyim ben de bir şeyler yiyeyim Ahmet Aslan
Çok güzel oldu.
Bol kepçe.
uyuyorken.
Yemek salonu.
Bu arada biricik hayatımın <laughs> anlamı.
Ne oldu?
Ahmet Aslan'ı konvoyda, gecenin yıldızı Ahmet Aslan'ı konvoyda uyutmuş.
Gecenin yıldızı. Gecenin yıldızı.
Bu çok büyük bir başarı bizim için.
Evet. Konvoyda gelirken kucağımda uyuttum.
Emeklerine sağlık.
Şimdi uyuyor mışıl mışıl.
Mustafa Çankal'ın medarı iftiharı.
Ama dayı benim mesai bitti değil mi bugün?
Sayın Musa Emrah. Ha?
Bugün Perşembe akşam bitti.
Bugün saat on ikide bitti.
Bitti.
Pazartesi gece saat on ikiye kadar.
Pazartesi on ikiye kadar serbestim, özgürüm.
Yok bir şey. Tamam Özgür.
Tamam, tamam.
Özgür tamam. Hadi bay bay.
Biz bugünden bu kadar yorulduysak dememiş.
Ben bittim valla.
Saat iki buçuktu. Öyle bir şey.
Ya ben daha ne duş aldım, <laughs> ne makyaj temizledim.
Sen daha bulaşık yıkıyorsun.
Evet ben daha bulaşık yıkıyorum.
Bir de böyle kıyafetini çıkarınca çok komik gözüküyor normal <laughs> kıyafetle.
Çünkü saçları. Bir de şey, gözlerim artık kirpiklerden do- dolayı buğulu görmeye başladı. Benim yapmam gereken yarına hazırlıklar vardı. Akşam yemeğin yanına falan yapılacak bir şeyler vardı. Onları yaptım. Ee, onları hazırladım. Dolaba koydum. Yarına götürecek vaziyete getirdim. Benim evden gidecek eşyalar var. Onları hazırladım. Şimdi de bu çıkan bulaşıkları yıkayıp öyle yapmak istiyorum. Çünkü sabah yine erken gideceğiz.
Yüzün çok komik gözüküyor.
Nasıl gözüküyor ya? Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten önümü görmüyorum.
Makyajlı bulaşık yıkıyor.
Böyle görmemezliğe bulaşık yıkıyorum. Öyle ki yoruldum. Çok güzel oldu. Çok eğlenceli geçti.
Ama bunlar bu saatte yapılması lazım ki.
Hı?
Lazım. Dün olsaydı veya sabah olsaydı olmayacak.
Evet, dün olsaydı erken olacaktı.
Şimdi sorarlar bu saate niye bıraktın Emine?
Çünkü
<laughs> Sana bu saate niye bıraktın Emine diye sorarlar diyorum.
nasıl? E, mecbur bıraktım arkadaşlar. Hani önceden yapılacak şeyler değildi. Salata tarzı, meze tarzı şeyler hazırladım ben.
Çünkü ben senin yorumlarını falan takip ediyorum, bakıyorum. Değişik yorumlar geliyor.
Çok linçliyorlar bazen beni.
<laughs> İşte diyecekler saat iki, iki buçuk bu saate bulaşık mı bıraktın?
İşte mecbur elma.
Ama bu yapılanlar bu saatte yapılacak.
Bizim tabirimizle sasır derler bizimkiler, büyüklerimiz.
Yani doğallığı gidiyor yaptığımız şeylerden.
Aynen, kötü olur. Özü kaybolur anlamında.
Mesela salata.
Aynen, sasır derler yani. Başka ne deniyor acaba ona? Siner mi?
Soğanlı salata mesela böyle bir değişik oluyor ya. Bizim burası sasır derler, siner derler.
İşte sasmak derler. Başka yerde ne derler bilmiyorum. Neyse, bulaşıklarımı yıkayacağım şu anda. <laughs> Türk diliyle uğraşacak. Allah aşkına Musa beni neylerle uğraş.
Hadi ben gidiyorum, tamam.
Ha?
Ben gidiyorum, sen devam et.
Ben eğer bu tezgahta bir daha bardak göreyim var ya.
Ama sen su istedin diye ben o su bardağını oraya koydum.
Bakın arkadaşlar, şurada iş yapıyorum. Dördüncü bardağımı topladım.
<laughs>
Yarın Allah izin verirse e, bizim düğünümüz başlıyor. Nasıl olduğunu da söyleyeyim. Bana Instagram'dan da çok yazan olmuş. Nasıl oldu? Bu ne? Bu neydi? İşte ne yapıyorsunuz filan diye. Bugün Elif'in kınası oldu. İlk önce Elif gelinliğini giydi. Daha sonra kınalığını giydi. Orada nikahları da oldu. Şahitliği de Musa'cığım yaptı bakalım. Nasıl olacak evlilikleri?
<laughs> İyi olur canım.
İnşallah iyi olur da.
Ben böyle yani tabii canım.
Değil mi? Senden. Senden dolayı iyi olur. Kesinlikle kardeşimin iyiliğinden falan değil ya.
İnşallah iyi olur. Yok canım, Aykut da iyi.
Vallahi Aykut, evet.
Kefilim, kefil olmazsam evet demezdim. Hayırdır?
Musa'ya dedi ve biz gerçekten çok mutlu olduk hani nikah şahidi Musa'yı yaptığı için hoşumuza gitti sağ olsun.
Hiç muhabbet olmamıştı yani, ben istem yani ben istiyorum falan demedim.
Evet, böyle bir şey hiç konuşulmadı.
Kendini öyle yaptı ve Allah var, mutlu oldum.
Geldi dedi ki abi seni dedi nikah şahidim yapacağım. Ben de ablamı yapmıştım. Bence çok güzel böyle insanlara değer vermek, değer verdiğini göstermek.
Yok, mutlu oldum yani gerçekten.
Değil mi? Evet, sen de çok mutlu olmuştun.
Yani güzel.
Öyle. Bugün öyle geçti. Yarın da Allah izin verirse bizim artık ev düğünümüz başlayacak. Üç gün.
En çok neye mutluyum? Yarın aptal ağasıyım aptal. <laughs> Şimdi o nedir diye de soracaklar sanıyorum.
Onu da yarın görecekler ama inşallah.
Evet.
Yani bir sonraki vlogda. Öyle artık üç gün üç gece oynayacağız arkadaşlar.
Aptal ağası çok önemli bir görev.
Cuma, cumartesi, pazar.
Biliyor musun?
Ha?
Aptal ağası çok önemli bir görev.
Kesinlikle öyle. Bura niye tıkandı gene ya? Of. Neyse gidiyorum ben artık. Şurayı bir halledeyim. Hemen şu makyajımdan <laughs> kurtulacağım çünkü gözlerim görmüyor.
Makyaja bak.
Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki düğün vlogunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Buraya bir zılgıt ekleyeceğim.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs>